Basketçi Abi YouTube kanalından selamlar ve sevgiler dostlar. Sonunda basketbol heyecanı uluslararası organizasyonlarla başlıyor. Eurocup'ta iki bin yirmi dört iki bin yirmi beş sezonu temsilcimiz Türk Telekom'un Litvanya ekibi Lietkabelis'i ağırlayacağı maç ile başlayacak. Eurocup, Euroleague, Türkiye Sigorta Basketbol Süper Ligi, İspanya Liga Endesa, Fransa L N B, İtalya Lega Basket'a çok daha fazlası sezon boyunca, yıl boyunca bir aksilik olmazsa diyelim bu kanalda olacak. Yeni bir kanalız, daha geniş kitlelere yayılabilmek, daha çok insana fayda sağlayabilmek için desteklerinizi bekliyoruz. Sizden ricam çok basit bir şekilde kanala abone olmanız, videoları beğenip altlarına bir de önerilerinizi, eleştirilerinizi, tavsiyelerinizi yazmanız yönünde. Bu şekilde algoritmaya gireriz ve daha çok kişinin ana sayfasında çıkarız, daha çok insan videolarımızı izler ve daha faydalı oluruz. Eurocup'ta dört maç olacak. Ben ikisini seçtim, gündemimize aldım. Elimden geldiğince, dilim döndüğünce yorumlayacağım sizler için. Tabi ilerleyen günlerde gündem daha da yoğunlaşacak. dört maç iki kuponlar, altı maç üç kuponlar, zaman zaman W N B A'li günler, N B A'li günler de bizlerle olacak. Hadi arkanıza yaslanın, başlayalım kuponumuzu oluşturmaya. Türk Telekom Lietkabelis maçıyla başlayalım. Sezon da o maçla başlıyor B K T Eurocup'ta. Temsilcimiz Türk Telekom bu sezon Erdem Can'ı yeniden takımın başına getirdi. İyi de bir kadro kurdu. Uzun rotasyonda Kyle Alexander'ın olması dikkatleri çekiyor. Kanadalı oyuncu gerçekten önemli bir atletizme sahip ve hücumda büyük bir potansiyel. Heidenberg ve İsmet Akpınar'lı kısa rotasyonunun yanı sıra Türk Telekom tempoyu forse etmeye çalışacak bir takım olarak şimdilik en azından öyle görünüyor. Ama Erdem Can'ın her zaman savunma prensipleri de meşhurdur. Geçtiğimiz yıl Anadolu Efes'in başında başarılı olmadığını söylesek Erdem Can'ın çok da yanılmış olmayız. Euroleague'de kısa bir macera yaşadı. İyi sonuçlar alamadı diyebiliriz. Ardından Tomislav Mijatovic orada biraz daha toparladığı takımı. Fakat iş işten geçmiş bir noktadaydı. Şimdi Türk Telekom'la yeniden Eurocup'ta üst sıralara mücadele etmek için orta düzey bir takımla şampiyonluğa oynamak için boy gösterecek. Lietkabelis ise ligin zayıf takımlarından birisi. Nenad Çaçak takımın baş antrenörü. Nenad Çanak'ın takımı yerli oyunculardan, genç yerli oyunculardan kurulu bir ekip. Yabancı rotasyonuna baktığımızda Birleşik Amerikalı bir oyuncuları ve Sırbistanlı bir oyuncuları var. Fakat burada tabii ki takımın çok potansiyelli olduğunu söyleyemeyiz. Temsilcimiz Türk Telekom'un ben zorlanmadan iyi bir başlangıç yapacağını düşünüyorum Eurocup'a. altı buçuk handikaptan maç sonucu bir denenebilir. Joventut Badalona Hapoel Tel Aviv mücadelesiyle devam edelim. yirmi bir otuzda başlayacak bir başka karşılaşma. Hapoel Tel Aviv müthiş transferler yaptı. Patrick Beverley N B A'de yıllarca üst düzey forma giymiş, rekabetin içerisinde aktif olarak yer almış bir isim.
Johnathan Motley Fenerbahçe ile Euroleague görmüş, Euroleague'de de etkili işler yapmış. Foul problemi yaşamazsa kaliteli diyebileceğimiz bir uzun. Tabi bunun yanı sıra yerli rotasyonları da iyi. Bakalım Hapoel Tel Aviv, Braian Angola var takımda bu arada. Neler yapacak bu sezon? Maaş problemi yaşamazlarsa şampiyonluğun önemli adaylarından birisi olacaklar bence ki umarım yaşamazlar. Joventut Badalona'da Ricky Rubio var. on dört yaşında Liga Endesa'da forma giymişti. iki bin dört yılıydı yanılmıyorsam. Joventut Badalona formasını sırtına geçirdiğinde. Yaklaşık yirmi yıldır Ricky Rubio hayatımızda ve henüz otuz üç yaşında, sanki kırk beş yaşında gibi geliyor. Çünkü yirmi küsür yıldır hayatımızda Ricky Rubio adından sıkça söz ettirdi. İşte basketbola ara verdiği bir dönem oldu. Mental sorunlar yaşadı. Barça formasıyla geri döndü. Euroleague arenasında zaman zaman iyi sekanslar da oynadı. Şimdi Euro Cup'ta Joventut Badalona'da hikayenin başladığı yerde eski Barcelonalı Ante Tomic'le birlikte. Eski Barcelonalılar bir arada. Badalona'da hücum temposu yüksek bir takım olacaktır yine bu sezon. Ben bu karşılaşmada üste yöneleceğim. Barem biraz yüksek ama yüz altmış dört buçuk baremi aşılmayacak da değil yani. Aşılır. Aşılır. Evet, bugünlük videomuzdan bu kadardı. Yeni bir günde, yeni bir videoda, daha dolu içeriklerde görüşünceye dek hepinize sağlıklı, huzurlu ve mutlu günler diliyorum. Hoşça kalın, sağlıcakla kalın.